Merhaba arkadaşlar, bu ben. Bu oynayacağımız oyun. Bu da açıklamam. Bugün arkadaşlar ne yazık ki FIFA'ya baştan başlamak zorundayız. Farklı bir telefon bu. Çünkü öbür çektiğim telefonda bir dakika.
E A Sports. It's in the game.
Sesini kapatmayı unutmuşum. Arkadaşlar niye olmuyor bu? Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, şey olmadı. Ses gelmiyordur inşallah oyunun. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şey yapmak zorundayız. Böyle bir takım. Baştan başlamak zorundayız çünkü öbür telefonda olmuyor. Öbür telefonda sürekli ve sürekli ekran kaydı donduğu için video çekemiyorum. O yüzden FIFA'ya baştan başlıyoruz. Sıf, sil dedik hesabı. Farklı telefon bu. Ve arkadaşlar buradan Game Center diyorum. Başarısız dedi. Nasıl başarısız? Arkadaşlar başarısız olmamalı. Şöyle. Parmak izim. Tamam. Arkadaşlar parmak izim ne oldu? Baştan başlayacağız. Çünkü olmayacak yani. Diyor ki şu an Mbappe'nin dediklerini seslendireceğim. FIFA Mobile Pardon, yanlışlıkla kendimi aradım. FIFA Mobile'in yeni sezonuna hoş geldin. Ultimate Team'ini kurmana ve futbol dünyasını domine etmene yardımcı olacağım. Birkaç şut çalışmasıyla santraya başlayalım, dedi Mbappe. Bunu geçtim arkadaşlar. Yani arkadaşlar ciddi söylüyorum, olmuyordu. Artık bunu nasıl şey yaparım? FIFA ee, nasıl yapalım arkadaşlar bu şeyin ismini? Nedir ismi? Bu ikinci şeyi. FIFA'ya baştan başlıyoruz bir mi yapalım? Ya da ikinci deneme birinci bölüm mü yapalım? Evet evet öyle yapalım bence. Şimdi X P'lerimizi aldık. Diyor ki haydi devam edelim. Sıra pas çalışmalarında. Yapalım, tamam. Sıkıntı yok. Diyor Nagata var, Lucio var, Ronaldo var, Shevchenko var, Kaka var, Cafu var. Var da var artık. Shangyin Tzonis'e veriyor. Shangyin tekrar Tzonis'e veriyor. Çok güzel isimlerle devam ediyoruz. Yine Shangyin Tzonis'e veriyor.
İsimleri mükemmel. Oo, haydi arkadaşlar. Bu sefer FIFA videoları daha sık gelmeye başlayacak. Çünkü onda sürekli don- donuyordu. Kim gelecek? Pot. Ha, zaten buradan gelenler aynı. O yüzden heyecanlanmaya gerek yok. Takımım açıldı. Güzel. Takımım. Bakıyoruz. Şu takıma bak. Bu ne? Ekmek Spor kadrosu daha iyi arkadaşlar. Neyse, diyor ki Doğan Yunizi değiştir diyor. Kiminle değiştireceğim? Marriott'la değiştireceğim. Bakalım bir karşılaşacak, her şey daha iyi. Tamam. Gümüş oyuncunun artık ilk on birde. Ultimate Team'in nasıl geliştiğini görelim. Görelim. Tamam. Mbappe. elli sekiz. Takım gelin gelişti. Daha güçlü bir Ultimate Team kurmak. Ultimate Team. Ultimate Team. Çok iyi İngilizcem var arkadaşlar bu arada. Yani İngilizce kelimeleri çok iyi söylediğim için siz yani saçma sapan gibi anlayabilirsiniz. Ama çok güzel. <laughs> Kesinlikle bu gerçek, yalan diyen herkes N P C'dir. Kurmak için yeni bir oyuncular bulmaya devam et. Tamam, bulmaya devam edeyim. Santra dedik tekrar. Diyor ki harika gidiyorsun. Sıradaki adım dribbling çalışmaları. Tamam, yaparız. Dribbling de yaparız. Sen ne istiyorsan yaparız. Tamam, kolay bu. Ne yap ne yaptırıyorsun bize Mbappe'cim? Yani. Hop dur. Durmama rağmen adam geçti. İşte, işte mükemmel bir çalım. İşte mükemmel bir plase. Arkadaşlar böyle çok aralık veriyorum, böyle sıkıcı oluyor. O yüzden daha enerjik bir şekilde devam edeceğim. İkinci seviyeye ulaştın. Seviye atlama paketi ve dokuz yeni diziliş kazandın. Güzel. bin jeton aldık. İşte kurs ne? Aa, pardon. Sonu görmemişim. İşte son kurs olan savunma çalışmaları. Yapalım, savunma çalışmalarını da yapalım. Yapalım, hepsini yapalım. Hepsini, hepsini, hepsini. Bana dünyanın en kötü santraforuyla şey İtalyan de, İtalyan defansları veya Ramos'u geçmeye çalıştı. Onu bile yapmaya çalışacağım. Ama zor olan şimdi burada Ramos'un hangi Ramos olacağı. Neyse, boş verin bunları. Diyor ki Pulisic'i al. Tamam, ne çıkacağını biliyorsun.
Oo, Premier Lig'de ırkçılığa hayır diye formayla şey geliyor. Oyuncu antrenmanı açıldı. Tamam açılsın, bana ne. Açıldıysa açıldı, ne yapalım kardeşim. Ne yapalım arkadaşlar yani. Hiç mi oyuncu antrenmanı yap oyun, oyuncu antrenmanı izlemediniz siz, görmediniz? Oh. Arkadaşlar şimdi ne yapalım diyorum. Şöyle bir diyorum ki Portekiz olalım. Portekiz'in de oyuncularını almaya çalışalım. Daha sonra hangi milli takımın kadrosunu ya da hangi takımın kadrosunu yazmamı istiyorsanız söyleyin. Lütfen bir ad seç. Belirledikten sonra adını değiştirmeyeceğini lütfen unutma. Klasik arkadaşlar. Kanal adı. Yanlış yazdık. The T niye böyle oldu? The Bozkurt. Arkadaşlar bir tane daha The Bozkurt var. Benim gibi. Adamın iki yüz on dokuz abonesi var ama bizim on dokuz on dokuz abone abo, abone abone <laughs> bizim on dokuz abonemiz bile abonemiz bile yok. Az önce dilim sürçtü. Abonemiz bile yok. on abonemiz vardı arkadaşlar. Bizim de o adamı geçmemiz lazım. Bozkurtların yarışı belki o tek taraflı bir yarış. Ama biz bu tek taraflı yarışı kendi tarafımızda olarak kazanacağız. Haydi arkadaşlar. Ve okuyalım. Günlük giriş ödüllerini duydun mu? Günde bir kez olmak üzere her giriş yaptığında çeşitli öğeler kazanacaksın. Diyor Mbappe avımız. Uuu, üç yüz bin jeton. Şimdi arkadaşlar şey yok mu burada? Doğu Avrupa'da Kuzey Avrupa olması gerekmiyor mu? Aa, Portekiz hangisindeydi? Doğudaydı galiba ya Portekiz. Yani Avrupa'da da, Avrupa'daydı da Doğu Avrupa'daydı galiba. Ya madem ters yeri seçmişiz, Batı'yı seçecektik. Çünkü Rusya, Ukrayna falan geldiğine göre <laughs> yanlış seçtik. Evet. Evet. Otomatik diyor. Oo, çok iyi, çok iyi, mükemmel, çok iyi. Şimdi buradan niye gösterdin, neyse. Şimdi bir ayarlayalım arkadaşlar mesela. Şöyle seni al.
Asamoah değiştir dedim. Koy stopere. Zaten fizikle defans bir stoper için gerekli şeyler. Adam stoper oluyor. Öbürlerine gerek yok. Ee, sağ beke de ne? Arkadaşlar bu ne? Dri, dri, dribbling, pas, şut ve hız nasıl daha iyi oluyor? Aman boş verin. <laughs> Oyun hatası. doksan dokuzlu Barça'da oynayacak kişiye elli sekiz olarak bizde oynuyor. Ee, şimdi arkadaşlar bir beş yapalım şeyimizi, seviyemizi. Ondan sonra da alabildiğimiz kadar Portekiz oyuncusunu almaya çalışacağım. Ama arkadaşlar benim fikrim, Portekiz demişken Ronaldo geldi. Ronaldo demişken Messi geldi aklıma. Benim düşüncem, şöyle bir çalım atamadık. Messi Messi Inter Miami yerine tabii ki de Barcelona'ya gitse çok çok daha iyi olurdu. Ama Barcelona'ya gitmediyse de Al Hilal'e gitseydi keşke. Çünkü Al Hilal'de en azından Ronaldo'da El Nasır'da yani bir çekişme olurdu. Artık El Clasico yerine El Arabico izlerdik. Şurada klasik ikonlar. Kim bu? Kuke mi? Kulke. Kulke. Rox'u geçe... Oy! Geçti. Pulisic vurdu gol. Bu kadar. Spikerlik. Kuke. Verdi Pulisic'e. Pulisic. Pulisic. Tekrar veremedi Rox. Kulke. Pulisic. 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 Tekrar Kulke. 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 Derken olmadı. Kulke. Pulisic. Pulisic verdi Külke. Külke vuruyor ve gol. Külke. Pulisic. Verdi Külke. Külke'den tekrar Pulisic derken ve gol. Bu kadar basit diyor. X P on beş X P de buradan aldık. Ve üçüncü seviyemiz vatana, millete, dünyaya, uzaya, her yere hayırlı uğurlu olsun. Evet, altın oyuncu kim gelecek acaba? Mağazayı açtım. Armstrong. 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 Chelsea maçı. Portekiz versus Chelsea. Kim alır? Kim alır sizce?
Kesinlikle Galatasaray alır. Şaka şaka. Haydi takım, haydi takım, haydi, haydi. Haydi bu kadar. <laughs> Mario Darbe. Zaten arkadaşlar bunlar kolay derken bir şey unuttuk. Biz böyle hileyle maç kazanmak istemeyiz. Aha, kendi kaleme bile atamadım. Kendi kaleme bile atamadım. Ben nasıl bileyim? Aa, aa, at sen at bari. Boş ver. Ben kendi kaleme atacaktım zaten. Ha şimdi bir bir oldu, kendi kaleme atacaktım, olmadı. bir bir oldu artık eşit. Eşit bir şekilde. Çok kolay, koşa koşa. Dümdüz depar yani o o antrenmanda yaptığımız gibi, adamla yarışa girdiğimiz antrenmandaki gibi. Dümdüz depar işte, bu kadar. Bu kadar, daha ne bekliyorsun? Ne yapalım senin için? Ronaldo Messi çalmadı. Neymar getirelim mi amcası? Eh! Eh be! Nereye vurdum be? Arkadaşlar ya. Arkadaşlar hazır futbol oynuyorken konu da yoksa birazcık gerçek hayattaki futboldan bahsedelim. Gerçek hayatta şimdi gündemde ne var Türkiye gündeminde futbol olarak? Arda var. Bu kadar. Sağa bakıyorsun Arda var. Solda Arda var. Ortada Arda var. Arkada, önde, çaprazda, her yerde Arda, Arda, Arda. Şey yapmışlar bir de Ali Koç Arda'yı bırakmıyor. Ya kardeşim bir bırak. Bir bırak adam yabancılarda bizi temsil etsin ya. Bir adam bizi temsil etsin ya. Bir bırak adam yabancılarda oynasın. Adam bir kendini göstersin ya. Hoca adam içimden geçti ama. Bırak Ali Koç ya. Hem takımı söyleyecektin o zaman o Jesus dedi. Oynatacaktı onu. Oynatacaktı. Milli takımda gol atınca mı değere bindi? Allah Allah, sezon boyunca yedekte Arda, yedekte Arda. Adamın sezon ortalarında sadece sonlarına doğru oynadı. Öbür yerlerde oynadığını çok az görmüşsünüzdür. Yani ben çok takip etmiyorum ama gördüğüm çok azında oynuyordu.
Arkadaşlar yani. Söyleyecek de o Ali Koç o zaman oynat bu çocuğu. Kalmasın yedekte. Hı. Bravo ya. Bravo bravo. Yani neymiş arkadaşlar? Fenerbahçe'de yedeğe düşmemek için milli takımda gol atmamız gerekiyormuş. Hem de mükemmel bir gol. <laughs> Fenerbahçe'de oynamanın yolu bu. Bu kadar. Bu kadar ya. Arda'nın uyguladığı tarifeyi uygulayarak şey yaparsanız siz de Fenerbahçe'de oynayabilirsiniz. Ama var ya beni şey güldürdü. Babam geçen bana bir şey anlattı. Gerçek mi bilmiyorum. Herhalde değildir. Fıkradır, komiğinedir. Diyor bir tane şeye oyuncuya Fenerbahçe alıyor. Şey, yap, şey yaptırıyorlar. Ee, sağlık testi yaptırıyorlar diyor. Fener, adam Fenerbahçe şampiyon olmak için geldim deyince sağlık testinden kalıyor. Doğru, kalmalıymış yani. Ama var ya Fenerlilere de yazık ha. Adamların dokuz yıldır kazandığı tek, tek kupa Türkiye Ziraat Kupası. Aç orta. Vur. Bitti bu kadar. Aç orta. Vur. Bitti bu kadar. Bu kadar. Ne bekliyorsunuz? Uf arkadaşlar ya. Artık artık dördüncü seviyeye ulaştık arkadaşlar. Ve buradan sonra beşinci seviyeyi olduktan sonra beşinci seviye artık transfer pazarlarımız açılacak. Transferlerimiz. Ve böylece Portekiz oyuncuları alabileceğiz. İşte bir Portekiz takımı Portekiz olmalı yani. Portekiz takımında Alman göremezsin mesela. Arjantinli göremezsin. Olmaz, olamaz kanka. Kanka. Neyse arkadaşlar, bunu dördüncü bölüm olarak mı sayalım sizce? Yoksa üçüncü bölüm olarak mı? Ama arkadaşlar işin garip bir yanı Dünya Kupası'nı getirdiler ama Euro iki bin yirmi dördü niye getirmediler? Getirin, bekliyoruz da. Bekliyoruz da uşağım.
Şu an gidiyoruz. Gidiyoruz. Gittik. Attık. Sevincimizi attık. Ve yeniyoruz. Bu kadar. Uf. Full kaymalı oynayayım mı arkadaşlar? Maç sonu Portekiz Liverpool'u bir kişi yeniyor. Pulisic. Şuradan Van Dijk'ı geçme. Uuu. Köşe vuruşu. Ver kimsen Darbo'ya. Plase öyle mi vurulur plase? Of. Çok büyük hata. Çok güzel gol. <laughs> Ölmüş sevinci. Herhalde adamın o hatadan sonra taraftarların veya takım arkadaşlarının ona yapacağı şeyden sonra o adamın görüneceği görüneceği şekil şeklin taklidini yaptı. Ve kazandık. Kolaydı arkadaşlar. kırk beş X P. Bakalım. Ondan önce bir X P'mize bakalım. altmış dört olmuş. Görevler açıldı. Tamam açılsın. Bana ne ya? Her şeyi söylemek zorunda değilsin. Biz bu oyuna yeni gelmedik. Geri geldik koçum. Adam ol Mbappe. Yoksa, yoksa çağırırım Messi'yi, bak tekrar eler seni. Adam ol. Yoksa adam oturtmasını bilirim. Oturtmasını. O yüzden adam ol. Şimdi arkadaşlar ben mağazaya değil de yıldız biletine gitmek istiyorum. Yeter ya. Çok bir şey veriyormuş. Bu kadar güçlü şeyler bizim için fazla. Alamıyoruz diyecektim ama oyunu zorla aldırdı. Tamam, et, etkinlik dük. Ne oldu? Ha sonunda. Uf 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 uf. Şu takıma bak be. İşte cesaret, işte felaket, işte asalet, işte. İşte takım budur be. Haydi. Ah. Esneyesim geldi. Arkadaşlar bence artık santramızı bitirelim. Ne geliyor? Portekiz. Portekiz. Meo. Bruno. Bruno mu? Bruno. Bruno Fernandes. Oh. İlk Portekiz'imizi aldık. İlk Portekizli Bruno Fernandes.
Tamam, yaparız sonra, boş ver. İlk Portekizli geldi ama ya keşke oradan Santrafor deseydi, Felix ya da Ronaldo gelseydi ya. Neyse arkadaşlar, hemen hemen Bruno'muzu koyuyoruz. Belki sevmeyenler vardır ama Portekiz milli takımını yapmak yapmaya çalıştığımız için böyle olacak. Neyse arkadaşlar, çok uzadı. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bu kadar.